Beş tane limonumuz var ve bunların bakır telleri ve çivileri var. Bunları tellerle birleştirdik. Sonra birinci limonun bakır teliyle diğer limonun vidasını birleştirdiğimizde ışığımız yanıyor.
Önce pilimizi ölçüyoruz. bir nokta elli altı volt. Limon pilimizi ölçüyoruz. bir nokta seksen sekiz volt. Böylece organik pil yapmış olduk.
Limonlara çinko vida taktık. Eksi yük sağlaması için. Bakır tel taktık. Artı yük sağlaması için. Elektrik akımı yapacağız ledimize. Şimdi patatesindeki eksi teli çekiyorum. Işık sönüyor. Geri takınca, değdirince patatesi geri yanıyor.
Eksi kutubu alınca lamba söner. Tekrardan eksi kutubu lambaya değdirince lambamız yanıyor.
Dört tane portakalımızı aldık. Dört tane bakır çubuğumuzu portakalımıza sapladık. Dört tane vidamızı da bakır çubuğumuzda yaptığımız gibi portakalımıza sapladık. Bu taraf artı ucumuz oldu, bu taraf eksi ucumuz oldu. Artı çubuk, artı çubuktan eksi çubuk. Artı çubuktan eksi çubuğa doğru. En sondaki bakır çubuğumuzu burasına lamba koyduk. Bunu, bunu, bunu da değdirdiğimizde ışık yanıyor.
Tekrar değdir Alyacık. Karanlıkta bakacağız. Değdir.
Bunu değdirdiğimizde ışık yanıyor.
Tamamdır.